Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Videolarımla uğraşıyorum. Bahçemle uğraşıyorum. Emekliyim. Böyle vakit geçirmeye çalışıyorum. Çok vakitlerimde, zamanım da çok güzel geçiyor. Vallahi hiç emekli gibi değilim. Bir zamanım yetmiyor neredeyse. Ee, sizlerle beraber vakit geçiriyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber bir video hazırlı şey kenar örneği yapacağım. Ee, bu kenar örneğini biraz şu başlangıcını yapacağız. Şey köşeden başlayacağım. Bu sefer biraz farklı başlayacağım. Örnek öyle gerektiriyor. Şöyle bir, iki, üç, şu çekimimle beraber üç tane şöyle e, zincir var arkadaşlar, batacak şekilde. Zincirimi şu köşeye şöyle tığımı tam köşeye batırıyorum arkadaşlar. Biraz zor batıyor, onu ince tığıyla açın. Şöyle çektim ve bir de şu köşeye battım. Şu şekilde batıyorum. Şimdi örneğimizi, pardon arkadaşlar, onu yeniden yapacağım. Bir şey güzel olmadı. Örneğimizi yapalım ondan sonra beraberce. Şu şekilde battık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle belirli ara vererek şöyle arkadaşlar, şurası biraz geniş gibi oldu diye baktım da bir, iki, üç tane zincir çektim, döndürdüm. Buna biraz kafanız karıştırabilir. Ağır ağır yapacağım. Başını doladım. Hemen şu tepeye, ilk şu tepeye arkadaşlar bir tane trabzan yaptım. Bir. Yanındaki zincire yapıyorum. iki. Pardon, bir tane atladık zinciri. O yüzden zincirimiz eksik gibi oldu. Şu dip, dipteki zinciri unuttuk. Yoksa eksik olacak. Şu iki, üç, dört tane zincirin üstüne şöyle arkadaşlar dört tane zincir çektim. Şey trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şimdi bu altı zincirimin üçüncü zincirine şöyle batarak bir sık iğne yapıyorum. Tepeye bir pimpirik yaptım. Örneğimi şöyle döndürdüm arkadaşlar. Şöyle başına doluyorum. Buranın içine bir, iki, üç, dört tane. Aa, özür, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Bazen biz de böyle unutuyoruz. üç tane zincir çekiyorum şu şekilde. Bu yuvamın içine bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Başını doladım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Şu araya bir tane şöyle trabzan yaptım. Daha sonra şöyle şöyle şekil arkadaşlar batıyorum. Buraya bağlıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. Masadan kayıyor örtü. Beni zorluyor. Şu şekil yaptıktan sonra ipimin kanadı çıktı galiba. Şu şekil yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum. Şuraya arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip üçüncü zincirime şöyle battım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doluyorum. Şurayı dolduruyoruz. dört, bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Şu araya bir trabzan yaptım. Şöyle Şu tam sıkı olsun istiyorum da arkadaşlar, o yüzden çıkarttım geri. Örneğimiz böyle oluşuyor. Geldiğimizde de arkadaşlar şurada bitişimizde de şuraya batarak, şuraya batarak gelip burayla birleştirdiğimizde örneğimiz bütünleşmiş olacak. Öyle yap yapın arkadaşlar. bir, iki, üç. Şöyle yaparak ölçerek bir, iki, üç zincir çektim. Döndüm. Başını doladım şöyle. Şurayı bir, iki, üç, dört. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. altı zincirimin üçüncü zincirine şöyle batarak bir pimpirik yaptım arkadaşlar. üç zincir çektim. Başını doluyorum. Şurayı dolduruyorum. üç, dört, bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar şu araya batıp bir trabzan yaptım. Daha sonra arkadaşlar şöyle yaparak buraya bağladım. bir, iki, üç. Şu şekil aralarını, mesafelerini ayarlayaraktan arkadaşlar bu örneğimizi bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel bir örnek. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Beraberce şu araların birazcık daha ara verebiliriz. Hatta şunun birazcık kısa olmuş. Onu arkadaşlar ayarlayın siz görünümüne göre. Ölçerek de yapabilirsiniz. Şöyle arasını biraz açtım. Kısa olmuş. bir, iki, üç zincir çektim. Döndürdüm. Başını doluyorum. Şurayı iki, üç, dört. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şöyle üçüncü şeyime, zincirime batıp pimpirik yaptım. üç zincir çektim tekrar. Şurayı dolduruyoruz. bir, iki, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Başına doladım. Şu araya batıp bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle ara vererek batıp şu şekilde bağlıyoruz. bir, iki, üç. Yine kısa oldu arası. Şu şekilde bağladım. Gördüğünüz gibi örneğimiz çok şık oldu. Merserize iple çok güzel duruyor arkadaşlar. Bunu da buraya dediğim gibi bu örneğin burasına bağlıyoruz arkadaşlar. Bütünlüğünü bozmuyoruz örneğin. O şekilde bitiriyoruz örneğimizi. Kenar örneğimizi. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, ben çok beğenerek yaptım. Siz de beğeneceğinizi umuyorum. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hmm, İnşallah beraberce uzun zaman geçiririz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma, videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.